KN1200C ve KN2300 cihazlarını birbirine eşleştirmek için öncelikle KN2300 cihazını evrensel interkom moduna alıyoruz. Ön taraftaki bu interkom tuşuna basarak cihazı evrensel interkom moduna alıyorum. Evrensel interkom moduna geldikten sonra cihazın bu interkom tuşuna mavi ışık yanıp sönünceye kadar basılı tutuyorum. Sesli uyarıyı duydum. Mavi ışık yanıp sönmeye başladı. KN1200 cihazında ön tarafta yer alan bu interkom tuşuna çift tıklıyorum. İnterkom modu açılıyor uyarısını duydum. Daha sonra bu çok fonksiyonlu tuşa mavi ışık yanıp sönünceye kadar basılı tutuyorum. Eşleşme modu uyarısını duydum. Kırmızı ve mavi ışık yanıp sönmeye başladı. İki cihaz da eşleşme moduna girdi. KN2300 cihazı üzerinden interkom tuşuna bir defa tıklıyorum. İnterkom aranıyor uyarısını duydum. Ve interkom bağlandı uyarılarını duydum. İki cihaz arasındaki ses alışverişi de bu şekilde başlamış oldu. Eğer ses alışverişi başlamaz ise arkadaki power tuşuna bir defa tıklamanız yeterli olacaktır.